Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Onu söyleyecektim. Bye. Şaka şaka. Arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Size arkadaşlar şunları söyleyecektim. Yani hesaplarım arkadaşlar, benim biliyorsunuz iki tane hesabım var. Biri 6000 kupalık, diğeri 10.500 kupa falan. Arkadaşlar şimdi böyle hediye talanı diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Bir şey değil aslında, bunu biliyorum. Bu haritayı eskiden de vardı. Kaldırılmıştı. Yeniden geldi ve yeniden gelmesi çok iyi oldu. Çünkü seviyorum. Arkadaşlar bugün böyle kupa kasacağım iki hesapta da. İnşallah güzel bir kupa kasma olur. Şöyle yayın da açabilirdim ama kupa böyle kasmak istedim. Aga be. Arkadaşlar şu an yatakta böyle yatarak şey yapıyorum. Video çekiyorum telefonla. O yüzden ses gelebilir. Bir de saçımı düzlüyorum. Şurada biri mi var la? Bak nereden bildim. Neden kullandım onu da bilmiyorum. Heh, tamam. Kral getirdi bir tane. Lan ben şey oldu zannettim. Bir tane hani savaş topunda gösteriyor ya. Şöyle. Şuradan gideceğiz. Şuradan. Oradan. Şu hediye kutusunu almayı deneyeceğim. İnşallah arkadaşlar güzel olur. Çünkü bu hesapta arkadaşlar ben fazla kasmıyordum. Hatta hiç kasmıyordum. Fazla değil. Ana al. Al şunu. Al 9 canlı. Götürebilir miyim? Götürdüm. Aga be. Kralım be. Nob Yusuf bir hediye üstüne getirdi. Maç bitti. Ve artı 8 kupa aldık. Şöyle. Evet. Rütbe 3'e yükselttik. Böyle toplam. Tamam evet. Geçelim. Şimdi böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar 15'te ne var bilmiyorum. 14'te 10 taş veriyor. Aga be. Arkadaşlar eğer 29 taşım olsaydı direkt bakın direkt ya Noel Baba Mike alırdım ya da Elf Penny'i alırdım. Ama Noel Baba Mike alırdım ya. Abi en sevdiğim kostüm. Kaç gündür o? 23 gün. 23 gün. O 22'ye gelemem ki ben. Neyse. Dükkana girelim. Bir şeyler geldiyse gümüş mermi. Gümüş mermi bu ne? Colt bir sonraki saldırısını Colt tek bir atış yapar ama güçlüdür ki normal saldırısını kullandığı bir şarjör mermi kadar hasar verir. Oo. Bunu alıyorum arkadaşlar. Hayırlı olsun. Aksesuar gümüş mermi.
Güzel. Gebe. Şimdi koltuğun bu şey aksesuarıyla girelim. Bir de şunun koltuğu da yükseltelim. Yükseltelim. Koltuğun zaten bende bir tane aksesuarı vardı. İkinci aksesuarını da almış olduk. Şimdi aga be dur. Tamam. <laughs> Ya koltuğa girecektik. Koltuğu almayı unuttum. Neyse bununla girelim. Bir şey olmaz. Muhtemelen tahminim bir 10-15 dakikalık bir video çeker. Yani çekerim. İnşallah zor olmaz. Çünkü arkadaşlar bu haritayı ben biliyorum. Çok acayip zor. Bak şunu bir gördüm. Yürü git lan. Adamsın. Bak arkadaşlar ben böyle insanları seviyorum yani. Margie. Lan daha bitmedi. Her seferinde böyle oluyor. Daha demin de böyle oldu. <laughs> Şöyle bir daha İnşallah yaparız. Ya. Colt'la girseydik biraz daha zorlardı bizi. Çünkü prolar geliyor. Colt'la. Ya gerçi çok pro değil aslında ama olsun. Pro. Pro'dur yani. Şöyle alalım bir tane de biz atalım ve maçımız bitsin. Her seferinde kazanıyoruz. Bir kere Colt'la gireceğim. O mermiyi, gümüş mermiyi deneyeceğim. Güzeldir diye düşünüyorum. Şöyle yani Colt şuradaydı. Hemen. Colt'u alalım. Şu gümüş mermiyi seçmişiz. Seç. Bir dakika, bende Colt'un başka skin'i var mı? Yokmuş. Şunu da alalım. Hediye girelim. Tamam. Arkadaşlar hediye talanını ben seviyorum. Çok seviyorum. O yüzden zaten hediye talanı giriyorum. Düşük kupa. Düşük kupaysa iyi. Kupa kaybetmeyiz hem. Bakalım. Oha. Yani daha denememişiz ki. Oha diyorum. Abi düşük kupa bizim karakterlerdeydi lan. Lan doğru ya abi, ben de mal gibi şey yapıyorum ya. Düşük kupa ama. Gerçi bize de şey veriyordu. Doğru.
Şunu şöyle yapalım. Bak beni sinirlendiriyor abi. Heh, şunu şöyle aldık bakın. Bir kere onu aldık ya, o iyiydi. Lan. Kayna abi ya. Arkadaşlar bunun anladınız mı bilmiyorum. Bu koltuğun bir şarjör mermisini bu tek atışta yapıyormuş. Bakın. Lan, dur. Heh, şöyle. Efsane vurdu. Bak iki kişi aldık arkadaşlar onunla. Bence çok güzel bir aksesuar. İyi ki de varmış. Almışım yani. Bir de onu 8'e yükselttiğimde iyi oldu. Boş boş kullandım ama olsun. 2 yapamadılar. Daha bitmedi maç. Kanka onu alman için ilk başta beni geç. Ben daha demin görmedim ki onu aldığını. Lan aldığını gördüm doğru lan. Yalan olmasın. Ver kanka, ver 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 ver. Ver IQ. Lan oğlum verecektin işte bana ya. Az atıyor bir de, o yüzden kötü. Biraz çok atsa bari. Güzel olur. Neyse bu maç yenildik. Olsun. 3 kupa geliyor zaten bize aynen. Bunu öldüremezsem lan 78 can ne abi? Neyse bizim adam aldı onu. Şimdi dam dam dam. Arkadaşlar birazdan diğer hesaba geçeceğim. Benim süper Supercell hesabım, Supercell. Supercell aslında ama Supercell diyorum ben ona. Aslında Superpel. Süpercel. Öyle bir şey. Neyse 3 kupa eksildi, 3 kupa verdi. Güzel. Lan normalde 3 kupa mı eksiliyordu burada? Neyse iyi. 3 kupa eksileceğimize 3 kupamız geldi. İyi neyse. Şimdi arkadaşlar diğer ki hesaba geçiyorum ben. Şimdi şunu yükseltelim. 992 olsun. Bunu yükseltmeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu hesaba böyle karakterler çıktıydı en son.
9'da ne veriyor? Lan. Ha şey zannettim lan. Ha tamam iyi. Arkadaşlar büyük kutu veriyor. Büyük kutuysa alırık. Şöyle yapalım. Bakalım bakalım neler var. Arkadaşlar bu şeyin oranı çok kötü. Bakın. 202 oranı var ya. Çok yani kötü. Bunda da hediye alanına girelim. Arkadaşlar bu hesapta da böyle 2-3 maç attıktan sonra çıkacağım. Videodan çıkacağım yani videoyu bitireceğim. Bu mal da niye boş boş ateş ettiyse anlamadım. Neyse tamam öldük. İlk baştan öldük ama olsun. Hasar verdik. Yani bak en sevmediğim huyu bu Surge'ün. O yüzden sevmiyorum ya Surge'ü fazla. Yani hayır güzel de. Yani adamı kanser ediyor karşısındaki kişiyi. Bunu yapmanın sebebi neydi? Ya bak sevmiyorum ben şu Lou'nun ultisini de. Lan takım olmuş IQ. Ya yanlış yere attım. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Neyse olur böyle şeyler deyip vazgeçeceğiz. De seni şöyle bir alamaz mıyız lan? Nani arkadaşlar güçlü, bayağı güçlü hem de. O yüzden alamadık. Abi yaparsın ya. Of. Ultim dolu olsaydı belki yakındadır diye sıktım. Bu adamlar da şaşırdı. Bitti zannetti bakın. Ben de öyle zannetmiştim daha demin. Seni şöyle bir alalım. Sal beni, sal beni. İnşallah biz atabiliriz. Atamazsak canımız sağ olsun artık. Ne diyelim. Onu bu arada güzel tutturdum. Bayağıdır Brawl Stars oynamıyordum. Oynamış olduk. Neyse iyi oldu. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bye.